Ay Asude Hanım, dalmışım. Ay, buyurun. Bir şey mi isteyecektiniz?
Yok Perihan'cığım. Ee, müsaitsen ben seninle bir şey konuşmak için geldim.
Buyurun geçelim şöyle. Hayırdır, bir kusurumuz, bir kabahatimiz mi oldu?
Yok, öyle bir şey değil. Biz senden çok memnunuz.
Sağ ol.
Ben seninle başka bir şey konuşmak için geldim Perihan. Gece. Bu kızın olayı nedir? Yani Yavuz Bey bilirsin çok merhametli bir insan. O yüzden Gece'ye de merhamet ediyor ama ben kendisine hiç güvenmiyorum açıkçası.
Güvenmeyin zaten. Bunun anası nerede belli değil. Babası da hapiste. Bu on altı yaşındayken gecenin bir yarısı tek başına parka gidiyor, oturuyor orada. Sözde bizim komşulardan biri de buna tebelleş oluyor. Babası da vay sen misin benim kızıma yan bakan diye adamın canına kıydı. Şimdi hapiste.
Ben de bunlardan korkuyorum zaten. Can güvenliğimizden endişeliyim. Belli ki bunlar ailece manyak.
Yani.
Bak Perihan'cığım, biz burada sizinle aynı çatının altındayız. Yani bir nevi aile sayılırız. O yüzden burada konuştuklarımızın burada kalması lazım, tamam mı?
Asude Hanım, yemin ederim ne ben ne oğlum yediği lokmaya ihanet edecek insanlar asla değiliz. Gördüklerimiz de duyduklarımız da burada kalır. Siz ne derseniz o olur.
Sen buraya gelmezdin belki.
Sen de burayı görünce yolunu değiştirirdin.
Hayatımın en kötü gününü hatırlamak istedim. Benim hayatımın en kötü, senin hayatının en güzel günü tabii. Çok merak ediyorum biliyor musun? Hiç pişman oldun mu?
Bilerek yapmadım.
Sen o gece eğer Cihan'ın yanına gitmeyip buraya gelseydin, söz verdiğin gibi buraya gelseydin, o adam bana saldırmazdı.
Babam hayatını cezaevinde geçirmek zorunda kalmazdı. Gözlerimi her kapattığımda o herifin yüzünü hatırlamazdım. Adımı değiştirmezdim mesela. Melike olarak kalırdım. Bugün karşında gördüğün Gece olmazdım Aslım.
İntikam mı almak istiyorsun sen benden?
Senden intikam almayı hiç düşünmedim. Sadece sana on altı yaşındaki bir genç kızın başına gelebilecek en kötü şeyi hatırlatıyorum.
O zaman ben de sana bir şey hatırlatayım.
Abla, sana bir sır vereceğim. Ya yüzüne söylemek isterdim ama biraz utanıyorum. Abla ben aşık oldum galiba. Tam anlamıyorum ama böyle onun yüzüne baktığımda kalbim yerinden çıkacak.
Kapat şunu.
İnsanlar birbirlerine kötü şeyler yaşatabiliyorlar. En kötü günlerine sebep olabiliyorlar. Ama ondan sonra yolu kendileri seçiyorlar. Ben senden umudumu kestim Gece. Ama Emre'den hala umudum var. Olur da Emre'den önce bir şeyleri anlatmak istersen bir şansın daha var. Kullanmak istersen kullanırsın.
Gözünü Gece'nin üzerinden ayırmanı istemiyorum Perihan.